Bugünkü dersimizde İngilizce kelimeleri tanıtmaya çalışacağım. Önce birlikte kelimenin tanımını gözden geçirelim. Kendi başına bir anlama sahip, bazen sahip olmasa bile birlikte kullanıldığı anlamlı yapılarla anlam kazanan dilin en küçük birimi olan ses ya da ses topluluğuna kelime denir. Karşımızda temel anlamda ve temel özellikleri olan birkaç kelime örneği. Evet sevgili arkadaşlar, bu tanım eşliğinde örnek kelimelerimizi tek tek gözden geçirelim. Bu kitap gördüğünüz gibi buk dediğimiz zaman aklımıza bir varlık geliyor. Dolayısıyla bu kelime anlamlı bir kelime honest, dürüst. Aklımıza bir nitelik, bir özellik geliyor. Ez gibi. İşte karşınızda anlamsız bir kelime. Çünkü bu kelimenin karşılığı olan ne bir varlık var ne de bir nitelik var. But, fakat, ama. Bir başka anlamsız kelimemiz. We, biz, bizler. Evet, anlamlı bir kelime. Everyone, Herkes, anlamlı bir kelime. Read, okumak karşımızda. Hareket bildiren bir kelime. Dolayısıyla anlamlı bir kelime. Quite, oldukça yine anlamlı bir kelime. Slowly, bir anlamlı kelime daha. Where, işte son olarak yine karşımızda bir anlamlı kelime. Dolayısıyla bu örnekler eşliğinde biz kelimelerimizi anlamlı ve anlamsız olmak üzere iki ana grupta toplayabiliriz.